Merhaba, ben Şef Semen Öner. Ayvadan reçel yapalım. Çok lezzetli oluyor. Benim hafif bulduğum reçellerden de bir tanesi. Malzeme her reçelde olduğu gibi çok basit. İki tane ayva azıcık yapacağım. Bir buçuk bardak şeker kullanacağım. Birazcık limon suyu, bir iki tane de tane karanfil. Önce ayvaları soyacağım. Çekirdeklerini atmayacağım. Onları da reçelin içerisine atacağım. Ondan sonra şeker ve limonla kaynatacağım. İşte şıkır şıkır rende ayva reçelimiz hazır. İki tanecik ayva, birazcık su, biraz şeker, biraz limonla harika bir reçel elde ettik. Kıvamını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Su miktarını arttırabilirseniz biraz daha sulu olur. Ben böyle oldukça yoğun kıvamlı sevdiğim için iyice de suyunu çektirttim. Nefis bir kıvamda oldu. Cam gibi.
İster bu reçeli kahvaltılarınızda yiyin, isterseniz de küçücük kavanozlara doldurup sevdiklerinize tatlı, iç ısıtan bir kış hediyesi yapın. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.